Evet, merhaba arkadaşlar. Bir tutam kahve tadında sohbetlerimizi. Bugünkü konumuz Merve hocamız. Ee, yıllardır koçluk alıyor ki Pangea'da da koordinatörlük yapıyor, rehberlik ve koçluk anlamında. E, çok uzatmayayım. Ödevlendirmeyi sormak istiyorum. Yani e, Alican Hoca'ya öğrencilerin yaptığı en büyük hatayı sormuştuk. Merve hocamıza da öğrencilerin ödevlendirmede, yani o koçluk görüşmesinde yaptıkları en büyük hatayı soruyoruz. Söz sizde, mikrofon sizde hocam.
Evet. Hocam bence en çok e, öğrencilerin hata yaptığı kısım programda birazcık aceleci davranmak. Yani yapamayacağı programları hazırlamak.
Ha, sürekli doldurma değil mi hevesi var?
Esnek. Evet, evet, aynen. Yani esnek davranmıyorlar. Bir konuyu tam pekiştirmeden aslında e, hızlı hızlı bitireyim mantığıyla bence hareket ediyorlar.
Hı hı.
E, bunun sonucunda ne oluyor? Biz aslında konuyu oturtmadan geçmiş oluyoruz ve tekrardan onlara çok sonra geri dönüyoruz mecburen. Yani tam oturmadığı zaman ne oluyor? Tekrar geri dönüyoruz.
Ya ben nasıl yorum, yorumladım biliyor musun?
Hı hı.
Dün bir öğrenci de böyle bahsetti. İlerliyorum ama netler artmıyor.
Evet.
Ee, arkasında kırıntı bırakarak ilerliyor öğrenci.
Kesinlikle.
Yani bugün e, sallıyorum, vektör tork denge konusunu bir kaynaktan çözüyor. Fasikülden izliyor ya da bir şekilde videodan ilerletmeye çalışıyor ama arkasında kırıntı çok.
Hı hı.
E sonra devam ediyor.
Evet.
Elektrik, manyetizmayı bitiriyor, modern fiziği e, denemeye giriyor. Bu sefer vektör tork dengeye geri dönmek zorunda.
Evet. Evet, aynen öyle.
İşte program yaparken nasıl bir program olmalı sizce?
Hı hı.
Püf noktası.
Yani bence birazcık daha dediğim gibi az önce de esnek davranılmalı. Yani bir konuyu tam oturtmadan kesinlikle bir dahaki e, konuya geçilmemeli. Ee, gerekirse işte fasikülden, kaynaktan, soru bankasından tam oturtarak aynen.
Tamam, konu çalış, konu merkezli değil mi?
Evet, kesinlikle konu merkezli olmalı bence de.
Şeyi yapıyor bazı koçlar var. Piyasada ne yazık ki bu işin hani gerçek anlamda bir uzmanlığı da yok.
Hı hı. Evet.
Muzdaribiz bu durumdan da. Hani bu saha çalışmasıyla ya biz ya şöyle söyleyeyim, biz yılda beş bin altı bin e, koçluk görüşmesi alıyoruz.
Hı hı.
Koçluk da böyle gelişir zaten. E, e, tabii rehber hocalarımız bu konuda iletişimi çok iyi sağlar ama e, sahada görev yapan arkadaşlar da çok başarılı.
Hı hı.
Şimdi koç öğretmen yazmış. sekizde uyandı, sekiz buçukta yüzünü yıkadı, dokuzda işte e, yumurta yoğurt yedi, zeytin yedi.
Evet. Hı hı.
Yani e, saat saat işte on birde oturdu, e, fizik çalıştı, on ikide kimyaya, böyle bir program var.
Hı hı.
Bazen işte elli soru fizik, yetmiş soru kimya, işte yüz elli soru matematik şeklinde programlar geliyor.
Evet. Hı hı.
Yani sizin e, bu programlara hani e, güveniniz var mı ya da öneriyor musunuz? Bu tarz bir program mı hazırlıyor öğrenciler? Ne yapıyor?
Evet. Yok, ben bu tarz bir programı önermiyorum. Çünkü e, hani her insanın bir günü diğer gününe uymuyor.
Ha, esneklik zaten orada geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o gün verim alacaksa verim alacağı bir program hazırlasın. Yani koçlukta işte program tamamen hepsini doldurdum, hepsinden işte bu konuyu bitirdim, şunu bitirdim, her hafta bir konu yazdım değil bence.
Öğrenciden öğrenciye değişiyor değil mi?
Tamamen verim.
Hani bazıları günde üç ders seçiyor, bazıları günde tek ders çalışmak istiyor.
Kesinlikle, aynen. Hı hı. Kesinlikle, aynen.
Bazen bir hafta bir derse yoğunlaşmak istiyor.
Evet.
Zaten burada da koçun e, gücü yönlendirmesi devreye giriyor.
Hı hı. Yönlendirme aynen.
Bazen öğrenci diyor ki ben bir hafta fizik kasacağım.
Hı Hı hı.
Rutinleri falan erteliyor, sonra T Y T'yi kaybediyor.
Evet, aynen.
Yani o ritmi de kaybetmemek lazım. Aynı görüşteyim hocam. Kesinlikle öyle bir program hiçbir zaman önermedim.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Gerçi ilk yıllarda yapıyorduk. Günde bin soru verdiğim öğrenciler şimdi alta yorum da yazar ama ilk başta olur ama sonuçta öğrenciyle birlikte öğreniyorsun da.
Hı hı. Evet.
Yani önerdin, tutmadı, öğrenciye farklı bir öneride bulundun.
Kesinlikle.
Ee, öğrenci o ritmi yakaladıysa oradan devam etmek gerekiyor.
Hı hı.
Ama bunca yıllık, yani e, size yine söz hakkını vereceğim ama bunca yıllık tecrübemle yani bu program yapmada ilk dediğiniz şey esnek olması çok önemli.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Eklenebilir, çıkartabilir konuların olması çok önemli. Kaynakların olması, kaç soru çözebileceğini görmesi öğrencinin çok önemli ve analiz yapması.
Evet. Kesinlikle.
Dün Ali, Alican Hoca ile de analizi konuştuk ama benim de önerim kesinlikle bu yönde.
Hı hı, evet.
Ee, bir soru daha soracağım, bitireceğiz sonra hocam.
Tabii hocam. Hı hı.
Şu an zaten bugün M S Ü günü, öğrenciler M S Ü'ye girdi.
Evet, evet.
Yorumları okudunuz mu? Nasıl geçmiş?
Evet, yorumları okudum. Ee, Türkçe ve sosyal, yani bilgi ağırlıklı bir sınav olmuş aslında. Sosyali de buradan aslında e, ne kadar önemli olduğunu görmüş oluyoruz. Yine bilgi ağırlıklı bir sınavda yine sözel zorlamıştı. E, bu şekilde e, yorumlarım.
Aynen. Özellikle Türkçe'de de okuduğunu anlayabilen, kitap okuyan, birazdan kitap önerinizi de alacağız ama e, kesin birazcık daha iyi yapmış diye düşünüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle. Evet.
Sorumuz bu değildi arkadaşlar. M S Ü'yü öyle e, dile getirdik ama soru şu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu zamanlarda, yani Şubat'ın artık son haftası, öğrencilerin yavaş yavaş branşa geçme, denemeye geçme e, eğilimleri var.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet.
Yani sizce öğrenci ne zaman branşa geçmeli, branş çözmeli?
Hı hı. Yani bence hocam belli e, başlı konular, yani daha doğrusu tüm konularımız bittiğinde, oturduğunda yavaş yavaş öğrenci branşa geçmelidir. Yani belli bir netin üzerinde de yapıyorsa bu öğrenci branş çözebilir. Çünkü branş çözdükçe as- aslında orada analiz yaparak yanlışlarımızı tekrardan görmüş oluyoruz, konuya geri dönüyoruz.
Hı hı.
O yüzden bence tüm konular bittikten sonra yavaş yavaş branş çözmeye başlayabilir.
Bir branşın hani mesela kimyada tüm konular bittikten sonra değil mi?
Evet, evet, kesinlikle. Hı hı.
Ya bazen öğrenci şey yapıyor. Kimya bitiriyor, başlamıyor. Biyolojiyi bitirmeyi bekliyor.
Hı hı.
İşte e, fiziği bitirmeyi bekliyor.
Yok, hayır, aynen. Hı hı.
Ben de e, o noktada sana katılıyorum.
Hı hı.
Hani e, öğrenci kesinlikle konuyu bitirmeden branşa geçmesin. Çünkü bak analiz istiyorsun değil mi?
Kesinlikle. Evet, aynen.
Bu branşı çözdün. Mesela sallıyorum üç dört beş yayının kimyasını çözdün.
Hı hı, hı hı.
Analizini istiyorsun üç net dört net. E tamam da kardeşim bu kaçırdığın sorulara dön.
Evet, aynen öyle.
E sen dene branş çözüyorsun, motivasyonunu arttırmıyor, geriye dönüyorsun.
Hı hı.
Sürekli geriye döneceksin. Bu da ayrı bir dert e, diyelim.
Kesinlikle aynen. Hı hı.
Neyse, genel denemelere ne zaman başlasınlar?
Yani genel denemeler de yine aynı şekilde. Ee, genel denemelerde bence biraz daha erken zaten başlanabilir.
Hı hı.
Çünkü yavaş yavaş hani deneme, o deneme mantığını oturtmak, o e, işte süreyi tutturmak, bunlar çok önemli olduğu için genel deneme evet biraz daha erken başlamalı yani öğrenci.
Ama yoğunluğu da böyle biraz daha hani Mart'ın ortalarından sonra da olabilir ama öğrenciye, öğrenciden öğrenciye değişecektir.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Kesinlikle. Hı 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 hı.
Bitirelim yavaş yavaş hocam. Koçlukla alakalı bir önerimiz var.
Olur hocam.
Hani, e, öğrencilere tek bir kitap önerseydin bu hangisi olur?
Evet. Hı hı. Yani ben Livaneli'nin Serenat kitabını önerirdim.
Serenat.
Evet, aynen.
Kimdi başrolde? Şey, kahramanlardan, karakterlerden Maximilian, e, diğeri Nadia.
Evet, e, ma- aynen öyle. Maximus Nadia, evet.
Nadia. Struma Gemisi, Einstein'ın Ziyareti.
Evet.
Efsane bir kitap. Ben de kesinlikle Serenad'ı önerirdim.
Çok güzel bir kitap, aynen. Hı hı.
Livaneli'nden Son Oda'yı çok öneriyorum.
Evet, aynen o da güzel.
E, kardeşimin hikayesi de çok iyiydi. Neyse ama Serenat dedi, e, benim de favorilerim arasındaydı arkadaşlar.
Evet, o da çok iyi. Hı hı.
E, bitirelim yavaş yavaş hocam. Birkaç öneri. ki üç. üç öneri alalım. Öğrencilere ne yapsınlar bundan kalan, e, geri kalan süreçte?
Evet, yani son dört ay gibi bir süre kaldı. Bence bu süreçte e, devamlılık, aynen devamlılık çok önemli.
Oradan sizi bekliyorlar hocam o tarafa.
Bence süreci tamamlamak, evet bu sürece başlamak kadar bence süreci devam ettirmek de önemli. O yüzden pes etmeden bu dört ay boyunca aslında çalışma düzenimizi de e, devam ettirerek bence çalışmak e, daha mantıklı.
Değil mi? İstikrarlı bir şekilde, hatta arttırarak.
Aynen istikrarlı bir şekilde kesinlikle arttırarak.
Yani başladıkları gün Eylül ayında neyse aslında bu Mart, Nisan, Mayıs ayı üstüne koyarak ilerlemeliler.
Hı hı. Evet. Evet. Yani bence artık dokuz on saatleri kesinlikle öğrenci görmeli. Ben öyle düşünüyorum.
Görmeli.
Ee, branşlara devam, analizlere devam diyelim. Hı hı.
Aynen öyle gençler. Aynı görüşteyim. Temelde ne var biliyor musunuz? Hep adanmışlık var arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Başarı için, geleceğin için, hayallerin için bir şeyleri adaman lazım.
Hı hı.
Bence bu dört ay e, sıkı bir çalışmayla olur.
Kesinlikle.
Hepinize iyi çalışmalar dileriz. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.